Tamam. Benden haber bekleyin. Baba bir sorun var.
Hayrola? Ne oldu?
Hatay'dan bugün tırların yola çıkması gerekiyordu ama çıkmamışlar. Mallar zamanında ulaşmazsa büyük sıkıntı yaşarız.
Ne demek oluyor bu Canan? Harun her şeyi tıkır tıkır hallediyordu.
Bu sefer bir terslik var.
Tamam. Şimdi sorarım ona. Alo Harun. Bizim tırlar hala yola çıkmamış. Ne demek oluyor bu?
Biliyorum Yakup. Halletmeye çalışıyorum.
Neyi halletmeye çalışıyorsun? Çocuk oyuncağı mı bu? Mallar zamanda yola çıkmazsa canımız yanar. Senin de.
Zararı ben karşılayacağım. Bana birkaç gün müsaade edin. Ben bu sorunu çözeceğim.
Birkaç gün yok. Elini çabuk tut.
Ne diyor?
Halledecekmiş beyefendi.
Bunların hepsi o Maksut denen itin yüzünden geldi başımıza. Bulamadınız mı şu adamı hala?
Her yere bakıyoruz abi. Adam uçmuş.
Yerin dibine de girse bulun onu. Onun yüzünden işimizden olacağız. Ne güzel Yörükhanların tırlarıyla malımızı taşıyorduk. Kimsenin de ruhu duymuyordu. Bu Maksut çomak soktu işimize.
Ben adamlara söyledim abi. Her taşın altına bakacaklar.
Sen de arayacaksın onu. Hepiniz dökülün sokağa. Yarın karşımda göreceğim o iti.
Tamam abi.
Ya Maksut açsana benim.
Allah'ım bana sabır ver ya Rabbi. Lan Allah seni kahretmesin. Hani şifre çalacaktın kapıyı. Bu.
Ya unuttum şifreyi. Zaten donun soğuktan çekil. Al yemek getireyim sana.
Geç içeri.
Harun'un adamları her yerde seni arıyor. Beni de takip ediyorlardı da zor atlattım.
Daha çok ararlar.
Bence bu kadar rahat olma. Adamların gözü kara. Bir bulurlarsa seni yandın.
Sen rahat ol dayı oğlum. Yakında bütün taşlar yerinden oynayacak.
Peki şimdi ne yapacağız baba?
Harun Efendi'den cevap bekleyeceğiz. Ben sıkıştıracağım onu. O da hemen halledecek.
Tamam.
Yalnız Canan, bu iş aramızda kalsın. Kahramanın kulağına gitmesin. Şimdi boş yere gürültü kopartır, tamam mı?